Selam canlarım, hoş geldiniz. Günün açılımı aklınızdaki kişiden gelecek itiraflar olacak. Bakalım bugün ne gibi itiraflar alacağız canlarım. Öncelikle enerjilerine, duygu kartlarıyla, duygusal durumuna ve sembolon kartlarımızla da genel durumuna bakıp ondan sonra itirafları almaya geçeceğiz. Aklınızdaki kişiyi ve kendinizi niyet etmeyi unutmayın. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Kalp tutan erkek kendisini attı. Şefkatli bağlantılar, şu andaki enerjisi ve strateji. Güzel. Yani şundan bahsedebiliriz. Ben şuradan şu kartlarımı da şöyle köşeye bir alayım. Sonra almakta zorlanırım. Şimdi genel enerjisine baktığımız zaman sizinle alakalı şöyle bir duruma baktığımız zaman neler görüyoruz? Kalben duygularının yükseldiği bir durumda, yükseldiği bir noktada olduğunu görüyoruz. Bir araya gelmek, birleşmek, o sevgiyi, şefkati size sunmak ve sizden almakla ilgili istekleri ya da ihtiyaçları var diyebiliriz açıkçası duygusal anlamda. Ve diğer taraftan bunları gerçekleştirmek adına da düşündüğü şeyler var, planları var yani. Ortaya dökmek istediği meseleler var. Ya da bizim bir konuda anlaşmamız gerekiyor ki biz hani bu şekilde bir araya gelelim ya da bir araya gelmek için bazı konuları halletmemiz gerekiyor. O yüzden de sanki burada biraz eylemsel bir his verdi bana. Diğer kartlarla daha net anlayacağız ama şu andaki durumunda duygusal yoğunluğu had safhada diyebilirim. Şimdi duygu kartlarıyla da duygu durumuna bakacağız ama burada da direkt duygu verdi açıkçası. Güzel. Peki bakalım. Şu andaki durumunda başka neler var duygusal anlamda? Pusula, hedef belirledim diyor. Güzel. Güneş ve dağ. Artık engelleri aşmak adına aradaki engel, mesafe, sorun neyse bunları ortadan kaldırmak adına bir yol ve yön belirliyorum diyor duygu kartlarıyla birlikte de. Aslında buradaki kartların anlamlarına az önce anlattıklarıma çok yakın bir şey geldi. Yani artık benim yolum bak güneşe doğru, aşka doğru, sevgiye doğru, pusulanın kenarındaki kartlara bakın ve dağ gelmiş. Yani bu aşılması gereken zorluklar, işte aranızdaki engeller, mesafeler, problemlerle alakalı da strateji veriyor. Strateji ve güneş kartı. Yani nedir? Demek ki bunu halletmek için benim açık ve net konuşmalar yapmam gerekiyor. Açık ve net çözümler, açık ve net yollar, yönler bulmam gerekiyor. Net bir şeyler sunmam gerekiyor karşımdaki kişiye diyor sizin için. Güzel, çok güzel geldi. Şu andaki genel durumunu görmek istiyoruz. Yani sizinle alakalı ya da değil. Genel olarak ne durumda şu anda? 3 kartla buradan alacağım. Sonra itiraflara hemen geçiyorum.
Şu andaki durumunu bir çözümlemek istedik öncelikle. Bir haber bekliyorum, bir mesaj bekliyorum, beklediğim bir şey var diyor. Bu işle ilgili olabilir, kariyer, eğitimle ilgili olabilir, bir belge, bilgi bekliyor olabilir, bir devlet bağlantılı bir belge bekliyor olabilir. Kralımız var biliyorsunuz ki böyle bir şey bekliyor olabilir. Bir şeyin sonuçlanmasını, imzalanmasını, anlaşma, sözleşme yapılmasını bekliyor olabilir. Böyle bir beklentisi var. Biraz daha mücadeleci bir ruha bürünmüş artık Mars Koç görüyoruz burada. Çok güzel. Yani artık bir şeyler için eylemlerde ve adımlarda bulunabilecek bir noktadayım diyor. Çok güzel geldi. Yani belki başka bir konu için video çekseydik, bu kartlar gelseydi daha güzel olurdu ama bunları da itiraf olarak alabiliriz aslında. Devam edeceğiz ama direkt itiraf olarak. Burada şundan da bahsediyor canlarım. Yani biraz da böyle pek ne yaptığımı bilmediğim bir dönemdeyim. Aklım beş karış havada. Yani bu biraz şey, bir şeyler yapmak istiyorum, bir şeyleri değiştirmek istiyorum ama ya nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani dikkatsiz adımlar da atmak istemiyorum. Zaten kendimi çok şey hissetmiyorum bu dönemde. Evet bunları istiyor ama eylem olarak yapabilecek noktada da ama dediğim gibi belki de kendini çok başka bir yere bağlamış olabilir. Yani sizinle ilgili mesele dışında burada çok önemli bir haber, bilgi, belge, işte imzalanan bir şey, bilmiyorum, bir haber beklentisi var hayatıyla alakalı. Onun o gelene kadar sanki böyle aklım beş karış havada, yani benim aklım daha çok orada, orayı bir halletmem gerekiyor, orayı bir çözmem gerekiyor dediği bir enerjide hissediyorum ben. Hani bunlar zaten aklımın bir köşesinde var, kalbimin bir köşesinde var. Bunları zaten yapmak istiyorum. Ancak işte önce şuradan bir haber almam gerekiyor. Bu haber sizinle ilgili olabileceği gibi bunu dediğim gibi bir iş, eğitim, kariyer anlamında ya da ailesiyle ilgili bir haberi de bekliyor olabilir. Onun için önemli bir haber. O haber geldikten sonra ben kendimi daha rahat ve gevşemiş hissedeceğim. O şekilde belki bir adım atabilirim. Şu anda aklım fikrim tamamen oraya bağlanmış durumda. Orayı bekliyorum diyor. Peki pembe desteden devam edelim. İlk kartları kendim seçerek alacağım diyordum ki kendisi geldi. Bu da geldi. Ve bu da geldi. <laughs> Ya gerçekten bu kadar olur. İki tane yedili kart, yok sekizli kart almışız. 7 ve 8'li kart almışız. Şimdi şöyle bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Az önce dediğimiz engeller, mesafeler vardı ya, işte bakın onları çözmekle ilgili, onları halletmekle ilgili, o aradaki engel sorun kendisiyle alakalı da olsa, dış etkenler de olsa bunlarla ilgili bir çaba gösterme durumundan bahsediyor. İtirafı nedir? Ben seninle yeniden bir araya gelebilmek için, yeniden bir şansımız olması için aramızdaki engelleri çözmek adına mücadeleler veriyorum ya da bunlarla uğraşıyorum. Belki de aranızdaki engel veya mesafelerle ilgilidir beklediği haber. Ben çok oraya bağlamadım ama bazılarınız için budur. Bu olabilir. Evet, devam edelim. Böyle tepeden almak istiyorum kartları.
Evet. Bir zafer verdi kılıç üçlüsüne. Yani aramızdaki yine engeller, sorunlar, üçüncü kişiler, olaylar, durumlar varsa yine engellerle birlikte bunları aşmak, bunları başarıyla ortadan kaldırmak ya da halletmek, düzeltmek, problemleri, sorunları varsa bir üçüncü kişi onu artık ortadan yani kaldırmak farklı bir deyim oluyor herhalde ama <laughs> onu kapı dışarı etmek, yani ne diyeyim bilemedim. Onu evet hayatından çıkarmak, kendinden uzaklaştırmak vesaire gibi bir durumdan bahsediyor. Diğer taraftan da diyor ki itiraf olarak seninle de yüz yüze bir gelmek istiyorum. Yani evet seni ben tekrar kazanacağım, yani bir şeyler yapacağım ama bu muhtemelen hani yüz yüze yapacağım bir eylem olacak. Böyle ben seninle yüz yüze gelmeden pek bir şeyler olmayacakmış gibi diyor açıkçası. Yani bizim bir yüz yüze gelmemiz lazım. Ya da benim ciddiyetimi, benim gerçekten seni istediğimi anca bu şekilde kendimi sana bu şekilde aktarabileceğim diyor. Para şövalyesi. Güzel. Buradaki itirafında da canlarım evet yani biliyorsunuz bu para şövalyesi tek hareketsiz atı olan şövalyedir ama sağlam adımlar atar, risk almaz. Ben evet belki ağır aksak yürüyorum, belki yavaş yavaş bir şeyler yapıyorum ama aklımdaki hayal ettiğim ya da istediğim, düşündüğüm gibi bir adım olsun diye yapıyorum. Belki bir şeyleri yavaş yavaş çözüyorum ama gerçekten istediğim gibi olsun diye, gerçekten sağlam adımlar atabileyim diye, gerçekten önünü, arkasını, sağını, solunu düşünerek yapıyorum artık bir şeyleri diyor. Belki geçmişte, bak değnek prensi gelmiş, belki geçmişte böyle değildi. Belki geçmişte kafasına estiği gibi davranıyordu. Aklına geldiği gibi biraz daha fazla risk alabilen cesur bir yapısı vardı. Ama bir tık olgunlaşmış gibi. Yani bunu da itiraf olarak alabiliriz aslında. Yani ben biraz evet geçmişte pek bir şeyleri düşünmeden böyle bir hareket ediyordum. Ne yapacağımı bilemiyordum. Ne olacağını bilmiyordum. Ama şövalye formunda da şimdi diyor ki evet ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Nasıl yapacağımı da biliyorum. Doğru zamanı kolluyorum. Doğru eylemleri, doğru hareketleri yapmaya çalışıyorum. Sağlam ilerlemeler kaydetmeye çalışıyorum. Güzel, devam edelim buradan. Senin benden beklentinin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Yani bence sen de benim böyle bir adam ya da kadın olmamı istiyordun. Biraz daha olgun düşünen, olgun davranan, yaş anlamında değil, davranış ve tutum anlamında. Yani sen de benden zaten bunu bekliyordun. Daha güçlü bir kişilik, daha çok ne istediğini bilen, belki de istekleri, sevgisi ya da duygularıyla ilgili daha inatçı davranabilen, daha kararlı davranabilen, daha net davranabilen, Ben bunu istiyorum, ben bunu seviyorum dedikten sonra başka hiç kimseye söylenecek laf düşürmeyecek noktada olmamı istiyordun. Ve ben de zaten bak senin beklentin bu benden ve ben de bu noktaya geldim diyor. Yani yine bir dengelenme ve eşitlenme de söz konusu enerjiler bakımından. Çünkü diyor ki sen de böylesin. Sen de gerçekten bir şeylerden emin olmadan adımlar atmazsın. Sen de nasıl söyleyeyim? Sen de risk almayı sevmezsin. Bunlar yani. Bu tarz bir şey. O yüzden ben de şimdi bak senin gibi olmaya başladım. Ya da senin istediğin gibi bir adam ya da kadın olmaya başladım. Senin beklentilerin gibi. Güzel, devam edelim. Başka ne itirafların var? Bu belki de bir anda olmadı. Biliyorum sen de bir anda böyle bir kadın ya da erkek olmadın hayatında. Yani bir anda böyle bir olgunlaşma yaşamadın. Ben de bunu yavaş yavaş tecrübe ediyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum. Yavaş yavaş bir şeylerin farkına varıyorum. Belki sen bana bu konuda çok yardımcı oldun. Uzakta da olsan, yanımda da olsan enerjilerinle, bana anlattıklarınla, bana öğrettiklerinle, birlikte yaşadıklarımızla ben bunları öğrendim. Devam edelim. Bir tane daha istiyorum. Geçmişte başkalarından etkilenerek kararlar almış olabilir canlarım. Yani aşkını, sevgisini bir kenara bırakıp başka bir kadın ya da erkek ya da başka çevresindeki insanların düşüncelerine göre kendi düşüncelerini, kararlarını o yönde almış olabilir. Yine çok toy enerjileri var geçmişte bu insanın. Kendisi de aynı şekilde söylüyor. Ya karar vermede zorluk ve güçlük çekiyordu ya da başka insanların ona anlattıkları ve aktardıkları daha kolayına geliyordu. Yani onların verdikleri akıl onun daha kolayına geliyordu. Çünkü hazır bir şey duyuyor. O zaman ben bunu yapayım gibisinden böyle bir şey yapmış olabilir. Diyor ki şimdi ben yanlış şey yapmışım. Ben aslında duygularım varken ya da duygularıma yoğunlaşmam gerekirken ya da bu aşka, bu sevgiye, bu ilişkiye yoğunlaşmam gerekirken ben başkalarının akıllarıyla hareket etmeyi tercih ettim. Çünkü o zaman ne anlama geldiğini bunun bilmiyordum. Çok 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 toy bir enerji canlarım. Yani isterse 60 yaşında olsun bu adam ya da kadın, çok toy bir enerji. Ve itirafı da bu açıkçası. Şöyle yaptım ben kartı ama şimdi alırken aynı şeyde sırada olsun diye diğer kartları. Yani burada ben kararlarımı hep başkalarının sözleriyle, başkalarının laflarıyla, başkalarının beni yönlendirmeleriyle verdim. Belki de çocukluğundan itibaren gelen bir durum da olabilir. Yani o zamandan beri onun adına kararlar belki de başkaları tarafından veriliyordu ve bu insan buna alışmıştı. Ama artık bunu kırmaya başladığını söylüyor. Yani ben bu konuyla ilgili de bir farkındalık içerisine girdim. Devam edelim.
Korkularımla yüzleştim. En büyük korkularımı yaşadım ben bu süreçte. Terk edilmek mi, aldatılmak mı, yalan söylemek mi? Yani en çok korktuğu neyse başına gelmiş canlarım. Maddi kayıp mı, yani ailevi kayıp mı, neyse. Yani bütün korktuklarım benim başıma geldi. Bu zamanda diyor 10 gün, 10 hafta, 10 ay, 10 yıldır böyle bir sorunlarla boğuşuyor olabilir. Ve diyor ki ben neyden korktuysam o benim başıma geldi ya da bu biraz ilahi adalet de hissettirdi bana açıkçası. Yani kader döndü ve bak şimdi ben korkup kaçtığım, yapmadığım her şeyin bedelini ödedim ya da ödüyorum gibisinden bir şey de olabilir açıkçası. Ben bu üç kartta bunu hissettim biraz. Yani korktuğum, kaçtığım her şeyden bak bedeli de ödedim yani. Peki devam edelim. Yine evet biraz şey var ya, yine başka insanların etkileri var. Ve diyor ki birbirimize bir farklı bir bağımız, bağlantımız vardı bu bizim. Belki bize zarar veren bir bağ veya bağlantıydı. Yoğun tutkular vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Hala da var zaten kendisinde ama diyor ki sen benden ya da bizden daha kolay özgürleştin bana göre. Ya da daha kolay bıraktın, daha kolay unuttun, daha kolay üstünü çizdin, altını kapattın artık neyse. Ama ben bunu yapamadım diyor. Ben hep yine dış etkenler dolayısıyla ne hissedeceğimi, ne yapacağımı bilemedim. Hep başkalarının söylediği. Yine ya. Yine hep böyle başkalarını dinlemek, başkalarıyla olmak. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu insan dediğim gibi yani böyle tek başına kararlar almayı, tek başına gezip tozmayı, tek başına vakit geçirmeyi seven bir insan değil. Belki de korkularından birisi yalnızlıktı. Bak burada yapayalnız. Korkularından biri yalnızlıktı belki. Belki diyor ki sen yalnızken bile güçlüsün ya da sen yalnızken bile mutlusun. Bir şeyleri kendi başına da atlatabiliyorsun, halledebiliyorsun. Ama ben öyle değilim. Belki de bak şeytan kartıyla birlikte bağımlılık da olabilir. Yani benim başka insanlara ya da sana bir bağımlılığım vardı diyor. Ama senin yoktu. Son alalım buradan. Birkaç tane de sembol ondan alıp mesaj kartı alıp bitirelim. Son kartlarda da yine bak toy toy enerjilerini kendisi nasıl gösteriyor bak. Diyor ki çok çabuk öfkelenen, çok fazla sinirlenen, çok agresyona açık bir kişiliğim vardı. Yine aynısı. Yani çok fazla düşünmeden hareket ederdim. Aklıma estiği gibi belki de tutkularımın, maddi arzularımın, dünyevi arzularımın bir kölesiydim. Ama artık biraz daha duygusal, bak bak çok güzel. Biraz daha duygusal, Biraz daha manevi yanımın güçlendiği bir noktaya geldim. Zaten burada şeyde de diyordu, enerji kartında da diyordu. Yani benim bak bu sevgiyi, bu şefkati hissetmeye ihtiyacım var ve hissettirmeye. Yani artık o kadar sevgisiz büyümüş ya da o kadar sevgisiz yaşamış bir insan ki bu sevginin ne anlama geldiğini falan daha yeni yeni algılama durumuna geçmiş. Vallahi. Peki güzel. Ay düşme dur. Dur kız. <laughs> Birkaç tane de sembol ondan alıp ondan sonra mesaj kartlarına geçeceğim. Bize neler itiraf etmek istersin? Yine şöyle ilk üç kartı ben seçeyim. Ne itiraf etmek ister? Bak küstüm kaçtım sana diyor. Çocuksu. Bak yine toy enerji görüyor musun? Bak bak bak. Ah işte. Halbuki bana şifa veren, beni iyi eden, yani belki bir rahatsızlığına işte ne bileyim bir çare bulmuşsunuzdur. Yine geldi bak, yani sizin ona verdiğiniz şifa. Bu fiziksel anlamda da olabilir. Yani bir rahatsızlığı vardır, yardımcı destek olmuşsunuzdur. Ya da psikolojik anlamda siz ona iyi geliyorsunuzdur. Bundan bahsediyor. Yani ben küstüm, kaçtım senden ama bana iyi gelen tek şey sendin. Bana şifa veren, bana mutluluk veren, bana pozitifliği veren tek şey sendin. Bak sen gittikten sonra ya da ben seni kaçırdıktan sonra artık neyse aranızdaki durum bilmiyorum. Sonra yapayalnız bir adam ya da kadına dönüştüm. Hiç kimse beni görmüyor, hiç kimse beni duymuyor ya da hiç kimse beni bu karanlıktan çıkarmıyor ya da çıkaramıyor. Bunu sadece sen yapabildin. Sadece sen iyi gelebildin. Bak yine karanlık, bak yine karanlık. Bak tepeden tepeden seçiyoruz. Bak sadece sen bir şeyler yaptığın zaman ben böyle mutlu olabiliyordum. Sen belki de beni hayallerime yaklaştıracak adımları, eylemleri yapıyordun. Sen somutta bana iyi gelen şeyler yapıyordun. Ama bak ben ne yaptım? Ben senden de kaçtım ya da ben seni de kaçırdım. Tünelin sonundaki tek ışık sendin. Bak ben seni de kaybettim. Ne kadar karanlık kartlar geldi görüyor musunuz? Yani beni buradan çıkarabilecek tek kişi, tek şey sendin. Ben senden de kaçtım. Son. Sonları alalım. Bir tane daha istiyorum. Ah ah. Boş yere kavga ettik diyor. Oo, şimdiye bir ilişkimiz olmuştu ya da ne bileyim evlenmiştik, çoluğa çocuğa karışmıştık, bir şeyler yapmıştık ya da ne bileyim evliyseniz bile kendi ailemizi kurmuştuk, mutlu mesut yaşıyor olacaktık. Yani hep benim şey yemem diyor açıkçası. Yani hep benim kendi kendime verdiğim savaşlarım, kendi kendime eksikliklerim, kendi kendime doldurmaya çalıştığım saçma sapan boşluklar. Sen onları zaten dolduruyordun ama işte biraz ben kendimi doyumsuz hissediyorum diyor açıkçası. Yani ben öyle hissettim, öyle bir şey hissettim. Şimdi diyor ki yani geçmişimiz, geleceğimiz ne olurdu, şimdi nasıl olurduk? Ben bunları çok fazla düşünüyorum mahkeme. Kendimi de yargılıyorum bir noktada. Yani belki çok daha güzel şeyler yaşayabilirdik, çok güzel bir ilişkimiz olabilirdi, çok güzel bir noktada olabilirdik ama İşte olamamamızla ilgili de ben kendimi çok fazla yargılıyorum. Ama sana baktığım zaman da senin hayatında her şeyin yolunda gittiğini görüyorum. Yani mutlusun, keyiflisin, işte iş güç, kariyer, aile, ev, çocuk, çoluk neyse artık hayatınızdaki meseleler. Her şey tıkırında gibi duruyor. Yani sen dışarıdan baktığın zaman dimdik ayakta duruyorsun. Sen hala çok güçlü duruyorsun. Sen mutlusun, sen iyisin yani. Sanki her şey bana olmuş gibi. Aa, kıskanıyor. Yani bu olumsuz bir durum gibi geldi bana biraz daha. Yani kıskanıyor derken iyiyseniz iyisinizdir yani. Bize ne senin kötülüğünden? Sen kötüysen kendini kaldır. Hayret bir şey. Herkes kendinden sorumludur arkadaş. Bu da gelmiş diyor ki sen iyisin, sen mutlusun. Ne yapalım? Hak ettiyse mutludur. Sen bunu hak ettiysen sen de bunu yaşıyorsundur. Bu kadar basit. Yani kızdım bak gene. Gene kızdım. Peki mesaj kartları alalım hemen bu kişilerden. Bugün 5 tane mesaj kartı alasım geldi. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 olarak seçebilirsiniz canlarım. Hepsini de dinleyebilirsiniz. 1 ve 2 bu. Alamadım. 3 bu. 4 bu. 5 de bu. Şöyle görünüyor mu? Görünüyor evet. 1, 2, 3, 4, 5 diye aldık. Birinci mesaj kartımız seni üzmekten korkuyorum. Valla yapacağını yapmışsın. Ondan sonra da hiç boşuna korkma. Üzeni üzdün yani. Yani <laughs> üzeceğin kadar üzdün yani. Söyleyemedim. İkinci kart her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Valla boşuna kendine yalan söyleme canım. Yani olmadığın bir şey gibi göstermeye çalışma kendini. Üçüncü kart. İki şey arasında kaldım. Aşk, mantık, aile, sevgili artık neyse. İki konu arasında kaldığını söylüyor. Dördüncü kartımız. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet eminsin. Mümkün değil. Sana kim katlanır? Bizimkiler katlanmış da sana başka kim katlanacak? Son kart. Her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi. Hadi canım inşallah. Mesajlarımız bu şekildeydi. Ya bir de soru cevap yapalım o zaman. Bir soru istiyorum canlarım. Cevabı evet ya da hayır olacak bir soru sormanızı istiyorum sizden.
Sorumuzun cevabı, bu niye döndü? Evet gelirse bir de zaman isteriz. Ne zaman diye ona göre sorarsanız sorunuzu daha güzel olur. Evet gelirse zaman soracağım çünkü. Peki sizin için bir cevap kartı alalım. Şunu istiyorum. Cevap evet geldi. Yani maşallah ben soru sormadığımdan beri hep <laughs> evet cevabını alıyoruz. Şükürler olsun. Sizin için hiç soru sormuyorum gerçekten. Size evet <laughs> gelsin diye. Peki ne zaman diye bir kart alalım. Peki ne zaman olur bu? <coughs> Bekleyin. Bir tane daha zaman istiyorum ben. Yani zaman vermedi. Doğru zaman değil. Tamam diyor, zorlama. <laughs> Şu an doğru zaman değil, biraz daha beklemelisin. Cevabın olumlu, cevabın evet dedi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.